Milli sporcumuz ve rekortmen Trakya Üniversitesi öğrencisi Yasemin Adar'dan tarihi bir başarı haberi daha geldi. Trakya Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Anabilim Dalı öğrencisi olan milli sporcu, Türkiye'nin güreş tarihinde olimpiyat madalyası kazanan ilk kadın güreşçi olma unvanını elde etti. Avrupa ve Dünya Şampiyonalarında daha önce ülkemize altın madalya getiren başarılı sporcu Yasemin Adar, iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda bronz madalya mücadelesinde Kırgız rakibi Aiperi Medet Kyzy ile karşılaştı. Mücadelede rakibini kısa sürede tuş etmeyi başaran kadın güreşçimiz Yasemin Adar, bronz madalyanın sahibi oldu. Türkiye'nin ilk Avrupa ve Dünya Şampiyonu kadın güreşçisi olma unvanına sahip Yasemin Adar bu başarısıyla ülkemize kadınlar güreşte ilk olimpiyat madalyasını kazandıran sporcu olarak da tarihe geçti. Yasemin Adar'ın bu madalyasıyla birlikte Tokyo'da kazandığımız madalya sayısı da beşe yükselmiş oldu. Letonya'da iki bin on altı yılında düzenlenen Avrupa Şampiyonası'ndaki tarihi başarısıyla Türk kadın güreşinde ilk kez altın madalya alan isim olan Yasemin Adar, üst üste dört yıl Avrupa'nın zirvesinde yer almayı başarmış, Paris'te iki bin on yedide gerçekleştirilen Dünya Şampiyonası'nda da Türkiye'nin dünya şampiyonu ilk kadın güreşçisi olma unvanını elde etmişti.